Burada aşılı kaktüsler var arkadaşlar. iki yüz elli lira bunlar. Şöyle göstereyim size. Şunlar. Bunlar yüz elliymiş arkadaşlar burası. Şunlar iki yüz elli. Şurası biraz daha büyük. Kamerada biraz rengi soluk duruyor ama şu turanj, koyu turuncu, biraz daha yavru ağzı, sarı. Renkleri bayağı canlı. Burada çok değişik kaktüsler var arkadaşlar. Bunlar her yerde yok. Şöyle göstereyim. Şu özel türler bin liraymış arkadaşlar bunlar. Aha, çektim onu, evet. Çok değişik kaktüsler var.
Abi bir WhatsApp'tan bir bir şey gönder bana da.
Şu açmış.
Bulamadım WhatsApp'ta seni, bana bir gönder. Ha gönder, resmini çekip göndereyim sana. Ha. Ayşegül.
Yine burada da var böyle. Şu kaktüslerin boyanmasını hiç sevmiyorum hiç.
Yapma ya. Paralar gitti lan.
Unutma bari bir şey götür.
Şimdi Temmuz'un kaçı?
Şimdi beşi.
Ağustos kız.
Ağustos'un başı.
Şu kaktüse bakın arkadaşlar. Bu da çok değişik. Şöyle.
Ay yavrum vay.
Çok güzel.
Evet abi, hemen bir tane bir tane çiftli orkide, bir, bir kutu çikolata.
Ama çiçek aç.
Hmm, evet, çiçek açmış.
Yenge evlilik yıl dönümüymüş, unutmuş.
Boku yedik lan.
Bunun bir benzeri var bende.
Altından başka bir şey istemedi. O altını seviyor. Altın da pahalandı.
Eyvah. Düşmüş düşmüş.
Buna güzel bir şey yap. Çekelim de gönderelim Michael'a.
Arkadaşlar savaştan altın
Ben bir var ya.
Ben onu yaşıyorum.
Çeto.
Sen, sen şey yap.
Kafalar karışık,
Şöyle fotoğraf çek istersen.
Ben şey yap.
kafa karışık, para kaptırdı.
Fiyatı ne kadarmış?
Ay yavrum dolandırıldık ya.
Hı?
Etiket yok burada.
Herhalde keleş
Fiyatları ne kadar acaba?
Şurada var bak.
Ne kadarmış?
Şurada şunlar yüz lira.
Dolandırıldık mı, dolandırılmadık
Ha.
O iki yüz doksan.
onu da bilmiyorum.
Bunlar yüz liraymış.
Ama para gitti yani.
Şurası.
iki yüz doksan yazıyor.
Burası iki yüz doksanmış arkadaşlar. Bunlar hep özel tür bakın.
Efendim aşkım.
Burası yüz liraymış. Kaktüs dededen almıştım ya. Benim de var diye açmıştı. Hatırlıyor musun canım kenarında? Ondan bunlar.
Elbiseyi diyor nereden aldın diyor. Ben de numarasını
Hatırlıyor musun?
Hmm, evet. Şurada.
Tamam ararsınız ya sonra. Paket yap.
Büyük de değişik değil mi?
Şey bunlar. E, sedum türleri bunlar. Burada da büyük boylar var arkadaşlar. Devasa kaktüsler var şöyle. Bunlar bin beş yüz lira bu büyük kaktüsler. bin beş yüz lira. Hmm. Abdullah. Şu. Bakar mısın? Hani var diye benim.
Ha evet. Evet.
Ee, şey deve tavan dibinde var ya küçük bir tane.
Aha.
O bundan işte. Böyle bir sarmaşık gibi oluyor.
Evet.
Bunların fiyatı ne kadarmış bakalım. bin yedi yüzmüş arkadaşlar bunlar. Şöyle. Monstera. Küçük yapraklı. Ne kılıçlar var burada. Bunların fiyatı ne kadarmış? Çok güzel. Bunlar büyük boy.
Bunlar bin liraymış arkadaşlar. Bu kılıçlar. Şöyle.
Baksana ne güzel.
Heh? İşte agave değil mi canım o? Agave bu.
Agave mi?
Hı, bu agave.
Hmm,
Agave bunlar.
şöyle bakmış mıydık biz?
O tarafa bakmadık da yukarıda da var, şurada var.
Oraya da bakalım.
Bir şuraya bakalım. Burada üç dört parça sera var. Burada çok büyükmüş yani. Küçük değilmiş. Burada şeyler var.
Bitkileri gövdesinden tutmayınız.
Ortanca üç yüz elli lira diyor bak.
Hmm.
üç yüz elli diyor. Şeyler, sukulentler var. Gördün mü?
Hmm.
Havartiyalar var. Bak.
Ne güzel.
otuz lira diyor şu küçükleri.
O tam şeye benziyor.
Havartiya, alo, alo işte şey değil.
Evet.
Burası otuz liraymış arkadaşlar. Şöyle.
Hmm, çok güzel.
Şu iki çeşit bende. Bak bunu sonradan almıştık. Bu önceki aldığımız. Şu ikisinden de var. Canım.
Şey, şey değil mi o?
Aloe. Bak burada açmış, çiçek açmış.
Şu renk de var bak orada değil mi? Pembe.
Sukulentler yirmi lira arkadaşlar. Şöyle. Değişik bir tür var mı diye bakıyorum ama. Ay. Bu da güzel oluyor. Bu bende var bunda. Şey balkonda var ya bizim şu Gülseren teyzeden aldığımız. Ondan bak bu. Karanfil gibi açıyor.
Hmm, hemen baksana. Şey değil mi o da?
O da onun değişik şeyi. Değişik bir çeşit. Şöyle. Şu ileride de var. Gel. Ay ileride büyük. Abdullah ileride büyük sukulentler var. Gel.
Hmm, tamam bakalım.
Şu kaktüsler beş yüz liraymış arkadaşlar.
Bunu gördün mü?
Şunlar.
Hadi.
Ne? Ha, gördüm onu. Şöyle. Çıkmıyor.
Sen değil mi orada?
He, Ayten burada olsaydı tam ona göre. <laughs> Şöyle.
Bak o da çiçek açmış, gördün mü?
Hı hı. Yonca. Görüyor musun sukulentleri?
Bunlar ortanca ya.
Abdullah bak bak.
Ha, maşallah ne kadar.
Güzeline bak, kocaman.
Oo, kocaman oldu hakikaten.
Bak.
O kadar büyüyebiliyor demek ki. O kadar.
Havartiya. Şunlar da sukulent gene.
Oradaki baksana ne kadar büyük.
Hani ay o tarafta da varmış bak.
Büyük.
Burada bayağı büyük büyük şeyler var. Sukulentler var. Bu agave değil mi bu?
Bu etiket
Ay dikim diken battı. İş, agave değil mi bu ya?
İthal herhalde, o da ithal.
Agave bu.
Hı?
Agave Abdullah bu. Çok güzel.
Böyle.
Agave. Hı hı. Ne kadar ki acaba?
Ki bak şunlar iki bin dört yüz lira.
Ay. Bunlar burası mı?
Orada yazıyor bak.
Burası iki bin dört yüz liraymış arkadaşlar. Bayağı büyük saksıları. Şöyle, o zaman bu da öyledir. O da öyledir. Aynı fiyat o zaman. Devasa sukulentler var. Çok güzeller. Şöyle. Şunlar nasıl kızarmış baksana.
Hı.
Kızarmış.
O şeyler herhalde değil mi?
Şuna bak şuna, kocaman. Maşallah. Ay abla burada çok güzelmiş bunlar. Şuna bak şuna.
Evet.
Bundan ben, benim de var. Yeni diktim. Şeyden almıştım. Flora'dan almıştı Adana'dan.
Şimdi kaç yılda oluşuyor değil mi bunlar?
Tabii. Şu da çok güzel. Ben bunların isimlerini bilmiyorum. Latince isimlerini arkadaşlar siz bilirsiniz. Bakın. Şurada küçük boyları var. O tarafa geçeceğim şimdi. Aa, burada atlaslar var.
Atlas değil mi?
Ay evet.
Bak burada da var atlas.
Atlas değil mi? Atlas tabii bak tomurcuklanmaya başlamış.
Hı.
Ay bunlar ne kadar ki?
Soralım mı? Soruyor mu?
Sorsana. Ay baksana.
Bu hangisi ama ithal, ithal mi?
İthal, hep bunlar ithal ya. Dışarıdan gelmiş hep. Atlaslara bakın arkadaşlar. Bunlar tomurcuklanmaya başlamış.
Baksana.
Nereye geçer acaba?
Pembeye benziyor.
Pembe mi?
Bak.
He. Orada da var bak.
Şimdiye kadar gittim seralarda hiç atlas görmüyordum.
Bunun şu rengi ne?
Bak o minik açmış. Getirsene. Heh. Minik minik açıyor. Bak bu. Minik açmış. Minik.
Rengi değişik mi?
Pembe. Pembe pembe açıyor bak.
E şu diğeri? Ha?
Aynı bunların hepsi aynı. Pembe. Yine burada da böyle bitkiler var.
Pembe.
Bunlar da artık ismini bilmiyorum. Fiyatları yazar mı ki ya?
Bunlar aynı renk hepsi bunlar.
Hepsi aynı renk. Ha, ha, hepsi aynı canım.
Pembe.
Yakut kolyesi arkadaşlar çok güzel formu. Çok güzel formu. Şu karşıdakilere bakacağım.
Hı.
Onlar küçük boy.
Hı. Ne kadar baksana ya bu nasıl?
Şuna bak ne güzel kızarmış baksana.
Evet.
Bunlar e, sonbaharda daha çok kızarıyor.
Kaç tane olur?
Bu bunun aynısı ya. Bunlar bunun aynısı değil mi?
Şunların fiyatları ne kadar ki ya? Fiyat iki yüz
Orada
Bunlar ithal diyor.
elli mi diyor bunlara?
şey yazmıyor mu?
Onlar onlar fazladır da burası iki yüz elli mi diyor?
Yo, belli bunlar ya. Boyları yok.
Bunlar iki yüz elli mi?
He? İçinde birkaç tane
Hovartiyalar var burada.
bakarsın bugün vermezsen yarın.
Şundan var bize.
Hı? Var, hı hı, var canım. Bak onun bir tanesi iki yüz elli diyor, görüyor musun?
Şu da değişik bir çiçek.
Arasında yol bırakmayın olur.
Hı hı. Evet.
Ayarlarız.
Bunlar ne kadarmış ki ya?
Bir şeyler yaparız.
Şu minikler ne kadarmış ki acaba? Şu minikler ne kadar ki acaba ya? Şurada bir tane güzel var bir tane.
Ne oldu?
Oh. Ay. Yandım yandım. Çok sıcak burası. Hı. Ne oldu sana?
Şöyle.
Bunlardan bende var canım bak.
Hı?
Bundan var. Hatırlıyor musun? Bundan var.
Bundan var mı?
Ha, morunu almıştım bunun aynısını. Şeyden.
Bundan yok değil mi?
Bauhaus'tan ha. Dayı.
Ha?
Bak şu da değişik. Şu. Ay. Neyse. Saksısı da çıktı. Kökünden çıktı ya.
Şu şundan değil mi?
Hangisi?
Büyük olan, büyük olan.
Ha, orada da var.
Baksana.
Bakayım. Daha iyisi değil mi?
Bence daha iyi değil mi? Canlı.
Ha, şu. Şurada da var.
Daha böyle.
Şu daha mı iyi?
Bence daha böyle
Kurumuş.
canlı gibi ha? Daha şey yani.
Şu mu? Şu nasıl?
Bunu da
Hangisi daha iyi?
bu daha
Şu daha iyi değil mi?
evet.
Tutuversen.
Şey olur mu acaba? Şuna mı?
Ama şöyle. Şöyle göstereyim.
Açacağız tamam o tarafa.
Peyzaj bitkileri var. Her çeşit arkadaşlar burada. Aklınıza ne geliyorsa var. Şunlar agave. Kim bilir ne kadardır bunlar.
Büyümüş bak bayağı.
Kocaman olmuş. Hı hı. Bak orada da var agave. Onlarda. Japon palmiyesi. Şöyle. Devasa cennet kuşu çiçekleri. Şöyle. Burası demin gezdiğimiz yerde. Şurası başka. Değil mi? Doğal çiçekleri var. Şöyle. Kauçuklar var arkadaşlar burada yine. Şöyle aynı.
Şöyle gidelim. Bir taraftan bakım yapıyorlar çiçeklere. Burası güzelmiş. Değişik özel tür istiyorsanız gelip bakabilirsiniz buradan. Toptan satışları da varmış. Şöyle. Başka neresi vardı burada?